Bir şok eden hayalet görüntüsü.
Büyült ekranı.
Bak.
İzliyorum. De bir şey yok. Öyle değil. Biraz önceki gibi korkunç bir şey aç.
Bak.
Gördüm de biraz önceki gibi korkunç bir şey aç.
Abla.
Ya bir şey olmaz. Güzel oluyor. Adrenalin oluyor. Hem böyle heyecan yapıyorsun ya, o iyi oluyor. Aç onu.
Ay ben çok korkuyorum.
Ya aç, bir şey olmaz. Ne olacak Duygu? Gerçek sanki.
Onu
Animasyon onlar, bir şey olmaz. Mesela biraz öncekini açabilirsin artık. Bu sefer fazla korkmazsın. Geldi bir kere. Aç.
hala korkuyorum.
Ya bir şey olmaz, aç.
Böyle döndüreyim bari.
Hayır, kendine doğru çevir. Ben görüyorum nasılsa. Duygu açar mısın? İzleyeceksin Duygu. İzleyeceksin dedi.
Abla izlemeyeceğim.
İyi, izleme. Duygu izler misin? Ölümü gör izle. Bak ölümü gör izle.
İzlemeyeceğim.
Duygu ölümü gör izle.
İzlemeyeceğim.
<laughs> Duygu hadi.
İzlemeyeceğim.
Duygu lütfen, Allah rızası için izle.
Abla!
<laughs> Bir şey olmuyor.
Ölmemi mi istiyorsun?
Gerçek değil. Vallahi gerçek değil. Sadece heyecan yaşamanı isterim. Hadi senin videoyu alacağım. Hadi. Hadi birazdan videoyu alacağım ama önce izle. Oynatacağım seni ama izlersen oynatacağım. Duygu hadi. Duygu hadi. Son bu.
Daha deminkisi gibi değil mi?
Birazcık yan tut. Evet, daha deminkisi gibi.
Yani hemen onu gördüğümde böyle yapacağım.
Evet, gerçekten korkuyorsun zaten. Öyle yapmacık şeyler yapmana gerek yok.
Hadi çek.
Öyle değil. Sen onu izle. Ben ayrı video çekeceğim sana oynarken falan. Anladın mı? Ama izlersen yaparım.
Neyi?
Yani diyorum ki sana, sen o korku şeyini izlersen eğer seni burada oynatıp videonu çekeceğim.
Ha.
Anladın?
Hiç böyle böyle yapmayalım.
Ya gerek yok, sen şimdi normal izle, ben başka video çekeceğim sana.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ama abla korkuyorum.
Ya gerek yok.
Bu sefer korkmayacağım. Ben dayanıklı kızım. Gelsin. Ayağım titriyor. Abla.